Selin hadi.
Sen git al kahveni. Ben içmeyeceğim. Bekliyorum seni burada.
Selin iner misin lütfen?
Demir müşteri bekliyor. Vakit kaybetmeden bir an önce gidip tanışalım.
Vakit kaybetmeyeceğiz. Kahve içeceğiz.
Ha, toplantı falan yoktu değil mi? Onca işimin gücümün arasında kaldırıp beni ta buraya kadar getirdin. Sırf senin öğlen yemeğine çıkmayacağım dedim diye değil mi?
Toplantın var Selin. Benimle. Hadi gel. Bak şansımıza hava da çok güzel. Teşekkürler. Al bakalım. Ben bir karar verdim Selin.
<clears throat> Tahmin etmiştim.
Bütün gece uyuyamadım. Bu böyle olmuyor. Yani bir yere gitmiyor bu durum.
Çok iyi düşünmüşsün, evet. Çok haklısın, bir yere gitmiyor.
Sen evden gittin. Ben evden gittim. Olmuyor. Bu şekilde iyileşemiyoruz.
Haklısın. İyileşemiyoruz.
Her şeyi denedik.
Bitirelim diyorsun yani.
Evet bitsin. Saçma olmaya başladı artık.
Ne zaman saçma olmaya başladı peki? Dün sen eve geldikten sonra mı yoksa evden çıkıp başka bir eve gittikten sonra mı?
Hayır, hayır. Çok daha önce. Haftalar öncesinden başlayarak. Senin Ayda'da kalmaları, benim evden gitmem. Bütün bunlar hiç olmamalıydı.
İyi. Tamam. Çok iyi düşünmüşsün. İyi karar vermişsin. Haklısın. Bitirelim o zaman.
Ya güzel. İkimiz de aynı şeyi düşündüğümüze göre ben eve dönüyorum.
Anlamadım.
Ben eve dönüyorum. Sen de hiçbir yere gitmiyorsun. Sabahları birlikte işe gidiyoruz, akşamları birlikte eve dönüyoruz. Öyle başka yerlerde kalmak falan da yok. Sen aklını kaçırıyorsun, bana da aklımı kaçırtıyorsun. İkimiz de deliliğin eşiğinde gezinip duruyoruz. O yüzden her şey yoluna girene kadar evden işe, işten eve. Tertemiz.
Sen eve dönüyorsun yani.
Hı hı.
Ya Demir, sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Sen dün gece kalmadığın eve şimdi yerleşmeye mi karar verdin? Sen bana bir baksana. Dün gece beni öyle bırakıp nereye gittiysen orada kalmaya devam et. Umurumda bile değil.
İyi, madem umurumda değil, evimizde kalacağım. Yalnız senin nerede kaldığın benim umurumda hanımefendi. O yüzden evde olacaksın.
Allah'ım yemin ediyorum hasta ya. Deli, deli.
Hop hop hop. Ben yönetim kurulu toplantısına gidiyorum, sen de ofise dönüyorsun. Duydun mu? Akşam eve birlikte gideceğiz.
Demir şu an çok sinirliyim.
Sinirli olduğunun farkındayım. Bu yüzden hiç üstelemiyorum. Bence sen bu güzel tertemiz havanın tadını çıkar. Biraz yürüyüş yap, kendine gel. Sonra ofise geç. Akşam birlikte eve döneceğiz.
Uf.
Ha, işte böyle. Kudur bakalım sinirinden.
Ay delireceğim artık. Bu ne ya? Neymiş sabah birlikte işe gidecekmişiz, evden beraber çıkacakmışız. Yok ya, gören de aşkından öldü sanır. Selin kendine gel be. Sen çok sinirlisin şu an. Dün gece eski sevgilisinin evindeydi.
Şu kısım çok iyi olmuş Selin ha. Kızım nereden geldi aklına o paravan? Ay, vallahi bayıldım ha.
Ay durun, kimse bayılmasın. Asıl adamı bayıltacak haberler bende. Buyurun, Dirim'e yolladığımız asistanların raporunu sunmak isterim.
Oo. Ay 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 ay.
Ya vallahi sulandırmak için yapmıyorum Burak. Yani kadın zevksizliğiyle insan öldürebilir ha.
O da doğru.
Ya bu dirim cadısı bizim asistanları acayip darlamış. Yani bu koltuklarla avizeler uymuyor derken koltuklarda kristal taşlı zımba düğmeler istiyormuş. Ya hani avizeleri kristal ya, yani uyum derken kastettiği buymuş kadının.
Ay kadın zevksizlikte çıtı iyice göklere çıkardı ha.
Güzel. İkimiz de aynı şeyi düşündüğümüze göre. Ben eve dönüyorum.
Selin, daldın gittin, hayırdır?
Aa, evet benim bunlar bende var. Ben zaten artık bu dosyayla bir şeyler bakarım. Teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Bitti mi işin? Hazır mısın eve gitmeye?
Hayret bir şey ya. Bitmedi tabii ki. Çalışıyorum.
Çalışmıyorsun. Dalıp dalıp gidiyorsun. Ne düşünüyorsun?
Ne dalması canım? Tasarım fikri düşünüyorum. Hem sen beni mi gözetliyorsun Demir?
Benim gözüm hep senin üzerinde Selin Sever.
Burak, ben bu çizimleri evde yapsam sonra yarın yollasam olur mu?
Olur. Çıkıyor musun? Peki. Yarın görüşürüz.
Aa kızlar siz de çıkıyorsanız beraber çıkalım işiniz bittiyse.
Çıkabiliriz. Sen eve gidiyorsun değil mi?
Hayır canım sana geliyorum.
Aa.
Haydi yine ne oldu ya?
Ay tamam renk vermeyin. Eve gidince konuşuruz.
Hayırdır yine? Eve gitsin. Ya Selin'cim, dün gece Demir Bey'le evde birlikteymişsiniz. E biz de barıştınız diye sevindik. Ne oldu? Yine kavga ettiniz de Demir Bey ondan mı gitti evden?
Tam tersi.
Tam tersi mi? Nasıl yani tam tersi? Ne demek tam tersi?
Biz dün gece Demir'le evet yani işte durum başta öyle değildi.
Hı hı, evet.
Yani ama öyle oldu yani böyle durum o yöne doğru gitti.
<laughs> Hangi yöne?
Kızım öldürecek misin meraktan ya? Hangi yöne gitti?
Ya biz dün gece Demir'le yakınlaştık.
Aa.
Serseri. Gelmiyorsun ha? Peki. Sen gelmiyorsan ben geleceğim.
Allah Allah. Sen benim evden çık. Koşa koşa Eylül'e git. Ben de <laughs> Vedat'a gitti sanıyorum. Onu orada görünce böyle başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Bir de Eylül çıkıp gelmesin mi? Yok biz kahve içecektik, yok biz toplantı yapacaktık. Gece gece. Sonra ben tabii ki kalmadım orada, çıktım gittim. Bu da peşimden koşuyor. Ben de sanıyorum ki meseleyi anlatacak, bir özür dileyecek. Ama yok. Beni orada görünce bir afralar, bir tafralar. Yok ben onu takip etmişim. Yok benim orada ne işim varmış. Allah Allah. İnsanda bir utanma olur be. İnsan biraz sıkılır bu duruma. Tabii. Evet, evet ben de görünce bu kadar şok olmuştum. Aynı böyle hissetmiştim ama geçiyor kızlar, geçiyor, merak etmeyin.
Ay Selin, siz şimdi Demir Bey'le yakınlaştınız yani ha? Yani tam olarak nasıl bir yakınlaşma bu?
Yok yani şöyle o kadar canlı canlı anlatma ama üstünkörü anlat geç.
Ah be kızlar. Ben size bir saattir ne anlatıyorum ya? Hiç mi dinlemiyorsunuz? Daha ilk cümlenin başında mısınız siz ya?
Evet. Hı? Öyle.
Vallahi ne yalan söyleyeyim Selin, ben de orada kaldım.
Ya kızım çok büyük olay bu ya. Yani bırak şimdi Burak'ı, Eylül'ü falan boş ver onları. Neler olmuş ya asıl?
Ay kızlar şimdi yani ay çok fenaydı. Yani fena fena demek değil yani fena değildi. Ay ya fena değil. Fena değil demek istemiyorum aman. Ama ben de anlamadım ya, bilmiyorum. İşte biz öpüştük.
Tamam işte arkadaşım ne güzel. Öpüşüp koklaşıp barışmışsınız. Adam da eve dönüyorum demiş. Sen gitsene artık evine. Bekler seni.
Ay, hayır, hayır gidemem. Yok öyle değil yani. Öyle barışmadık. Ben öyle hemen barışmam. Ben burada kalacağım, gitmeyeceğim.
İnat. Farkında mısın Selin? Hiç Eylül'ü suçlamıyorsun. Hiç ona kızmıyorsun. Hep Demir Bey'e kızıyorsun. Çünkü eğer barışırsınız ve sen o eve geri dönersen o öpücüğün devamı gelir diye korkuyorsun.
Ay ne alakası var ya? Yok öyle bir şey. Yok bir anlık bir şeydi. Geçti gitti. Öyle barıştık diye 10 kademe birden atlayacak halimiz yok.
Hı, tabii ki, tabii canım.
Selin, Demir Bey gelmiş.
Ne? Ayda sakın kapıyı açma, onu içeri alma sakın.
Ne demek açma, adam benim patronum, farkında mısın?
Aç aç ya, bekliyor dışarıda adam.
Hayır, hayır, hayır. Ayda, Ayda içeri alma. Açma Ayda, senin burada yok de. Ya da var de, burada de, gelmiyor de, çıkmıyor, gidin de.
Demir Bey, hoş geldiniz.
Selam Ayda. Selin'e bakmıştım. Azmiye burada olduğunu söyledi.
Tabii tabii burada. Biz de tam çay koyacaktık. Gelsenize birlikte içelim.
Sağ ol. Belki başka zaman. Selin'i almaya geldim. Haber verir misin?
Tabii. Selin'cim. Bir saniye. Selin.
Hadi aptallık etme Selin. Yürü git hadi, gelmiş adam bu saatte. Yürü. Hadi sene.
Evet. Ne oldu? Niye geldin?
Eve birlikte döneceğimizi söylemiştim. Eşyalarını al da gidelim.
Ben gelmiyorum. Senin kendi kendine aldığın kararlara uymak zorunda değilim.
Selin, ben o kararı ikimiz için verdim. İkimiz de uyuyacağız o yüzden. Hadi.
Kuralcı Demir Erendil geri döndü demek. Ama senin kuralların bana sökmez Demir Efendi. Madem eve döndün, kendi kendine yaşa. Rahat rahat takıl. Ben kesinlikle hiçbir şartta senin olduğun eve dönmüyorum. Ve hiçbir güç beni buna zorlayamaz.
Öyle mi?
Öyle. Ne yapacaksın?
Affedersin. Merve, selam. Selin'in çantası oralarda mı?
Demir saçmalama, seninle gelmeyeceğim dedim. Nesini anlamıyorsun? Ah Demir, ah!
Keçi inadına. Sağ ol.
Bırak saçmalama be. Kızlar siz benim tarafımda mısınız? Siz benim arkadaşlarımsınız, hatırlatırım.
Hanımlar, iyi akşamlar. Yarın ofiste görüşürüz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Ya zorba mısın sen be? Ne yapıyorsun? Çok mu komik? Bir de gülüyorsun. Delirdin mi sen?
Bütün gece kavga etmek istiyorsan ederiz. Film izlemek istiyorsan izleriz. Başka bir şey yapmak istiyorsan söyle.
Allah Allah, sen benim ne istediğimle çok mu ilgilisin sanki? O yüzden mi gittin dün gece? Ha, ben senin ne istediğini anladım. Gitmek istiyorsun. Hadi çık git arkadaşım. Ne değişti dün geceden beri?
Ben dün gece de gitmek istemiyordum.
Öyle mi? Ay, kıyamam gerçekten mi? Şu kapıdan çıkarken içim acıdı desene.
Senin aklın karışıktı. Aklının karışıklığından, kırgınlığından faydalanmış gibi olacaktı. Öyle düşünecektin.
Ay çok iyi oldu gitmen. Bak şimdi kendimi çok iyi hissediyorum.
Ben seni çözdüm artık biliyor musun?
Hı.
Senin nöronların yanlış bağlanmış. O yüzden ben ne yapsam ne desem sen zaten başka bir anlam çıkaracaksın. Madem öyle oturursun dizimin dibinde, aklın falan da karışmaz.
Ben kimsenin dizinin dibinde oturmam, anladın mı?
Hiç sorun değil Selin'cim. Ben senin dizinin dibinde oturuyormuşum gibi düşün o zaman.
O ne demek?
Her gün ofiste ne yaptığımı bileceksin. Zaten evde de beraberiz. Aklını karıştıracak, seni meşgul edecek bir şeyler olmayacak. Ha aklın karıştı mı? Ben hemen müdahale edeceğim. Çünkü yalnız başına kaldığın zaman kafanda kuruyorsun. İkimiz de altından kalkamıyoruz sonra.
Allah Allah. Buyur müdahale et. Nasıl yapacaksın? Benim aklımda çok deli fikirler var kiminle birlikte olmak istediğinle ilgili. Ve o kişi ben değilim. Hadi müdahale et, ne yapacaksın? Nasıl yapacaksın?
Öyle.
Bu yaptığın gerçekten...
Kimi istediğimi anlatıyor.
Çekil, ben odama gideceğim. Çekil.
İyi geceler sevgilim.
Ya ben adama diyorum ki ben bıraktığın yerde duracak kadın değilim. Ben senin koyduğun yerde durmam. Beni tutacak kapı, kilit, pencere, kural daha icat edilmedi diyorum ama bu ne yapıyor? Bildiğini okuyor. İyi, peki. <laughs> Tamam. Sen madem bildiğini okuyorsun, ben de bildiğimi okuyacağım. Sen madem Aydın'ın evini biliyorsun, ben de senin bilmediğin bir yere giderim o zaman.
Ah be Çiçi. Öyle bakma bana. Yani tamam. Tamam ben de bayılmıyorum yani seni, sizi sıcacık evimi bırakıp otele gitmeye ama ne yapayım ya? Adam anlamıyor ya, anlamıyor. Bir de aynı evdeyken daha fazla nereye kaçabilirim ben? Bir de zaten geçen gece mutfakta olanlar yani... Of, çok kötü oldu, çok. Çiçi. Ama çok güzeldi biliyor musun? Sanki böyle nefesim kesildi gibi oldu. Yani sanki bir anlığında dünyada her şey mümkünmüş gibi hissettim biliyor musun? Ama çok kötü oldu. Hayır, çok kötü oldu ya. Zaten ortalık karışık. Şimdi sırası mı canım? Hem ben zaten çok sinirliyim. Çok sinirliyim ve şu an sinirim geçmeden benim bu evi terk etmem lazım. Hadi bakalım.
İstediğin kadar kudur. Çok güzel. Yeter ki benim yanımda kudur.
Ya Çiçi, tamam merak etme. Otele yerleşince Demir'i arayacağım. Zaten iş yerinde de göreceğim. Öyle pranga mahkumu gibi ikimizi birbirimize bağlayarak hiçbir şeyi çözemeyeceğimizi öğrensin. Evet.
Be Demir. Yok artık ya. Kilidi mi değiştirdin? Nasıl ya? Niye açılmıyor bu kapı? Ya inanamıyorum ya. Bu kapıya da kilit taktırmış. Resmen hapis. Sessizce gidecektim. Ama bunu sen istedin.
Ne yapıyorsun Selin?
Sen beni burada zorla tutamazsın.
Hiçbir yere gidemediğine göre tutuyorum demek ki.
Ya kapının kilidini değiştirmişsin. Buraya da kilit takmışsın.
Evet. Ne kadar inatçı olduğunu bildiğim için bazı önlemler aldım.
Demir şu sandalyeyi bırak.
Sandalyeyi tutuyorum Selin. Kırılmasın diye. Yoksa camın kırılacağından değil. Muharrem Usta bugün gelip bütün camları değiştirdi.
Nasıl ya? Kırılmaz cam mı taktırdın? Bütün eve.
Hı hı. Ayrıca bütün pencerelerde arkadan takılı emniyet kilitleri var.
Senin bu yaptığına zorla alıkoymak denir. Suç bu suç. Yarın ben seni gidip şikayet etsem ne diyeceksin hakime?
Seviyorum hakim bey.
Demir yani sen bütün çıkış noktalarını kapatmışsın. Ya acil bir şey olsa, ya yangın falan çıksa o zaman nasıl çıkacağız evden?
Ön kapıdan tabii ki Selin. Bende anahtar var.
Aa iyi. Bana da ver o zaman.
Ama senin ihtiyacın yok ki. Sen benimle eve girip benimle çıkıyorsun zaten. Güzel. Anlaştığımıza göre artık huzurlu bir uyku uyuyabilirim.
Günaydın.
Günaydın.
Peki. Bugün çok işimiz var. Geç kalmayalım. Kahveleri yolda içeriz.
Kapıyı açarsan çıkabiliriz.
Tabii ki buyurun.
Bir yedek anahtarı vardır herhalde bu yeni kilidin.
Tabii ki var. Güvenli bir yerde. O yüzden tek anahtarımız buymuş gibi düşün.
Ya ben sen olmadan kendi evime girip çıkamayacak mıyım?
Ama Selin bunu sürekli konuşmayalım istersen. Benimle beraber girip benimle beraber çıkacaksın. Hadi çık da kapıyı kilitleyeyim.
Uf.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.